İyi akşamlar makine severler. Tarihimiz yirmi Aralık iki bin yirmi iki Salı, şu an saatlerimiz yirmi. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, yetmiş iki nokta yedi sekiz Süpertrend, bir E M A, bin sekiz yüz on beş nokta iki beş E M A iki yüz bölü bin yedi yüz doksan dört, yirmi dokuz gram altın için. R S I, yetmiş iki nokta sıfır üç Süpertrend, bir E M A, bin seksen sekiz nokta sekiz dört E M A iki yüz, bin yetmiş beş dolar seksen üç sent için. R S I, elli beş nokta iki yedi Süpertrend, eksi bir E M A, on sekiz nokta altı altı E M A iki yüz bölü on sekiz, altmış beş euro için. R S I, elli beş nokta beş yedi Süpertrend, eksi bir E M A, on dokuz nokta sekiz beş E M A iki yüz bölü on dokuz, seksen bir sterlin için. R S I, elli nokta bir iki Süpertrend, bir E M A, yirmi iki nokta altı yedi E M A iki yüz bölü yirmi iki, yetmiş üç çeyrek altın için. R S I, yetmiş iki nokta sıfır üç Süpertrend, bir E M A, bin yedi yüz doksan dokuz nokta iki yedi E M A iki yüz bölü bin yedi yüz yetmiş yedi, yetmiş yedi gümüş için. R S I, yetmiş iki nokta üç iki Süpertrend, bir E M A, on dört nokta üç sekiz E M A iki yüz bölü on üç, doksan yedi platin için. R S I, altmış üç nokta dört bir Süpertrend, bir E M A, altı yüz altı nokta iki üç E M A iki yüz bölü beş yüz doksan dokuz, seksen dokuz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüz için, R S I, altmış dokuz nokta sıfır altı E M A, beş bin dört yüz beş nokta altı sıfır F I B O N A C C I, bir X U sıfır üç sıfır için, R S I, altmış dokuz nokta üç yedi E M A, beş bin sekiz yüz yirmi yedi nokta dört üç F I B O N A C C I, bir Exusun için, R S I, yetmiş iki nokta sekiz üç E M A, sekiz bin yedi yüz yirmi sekiz nokta bir üç F I B O N A C C I. Bir artan borsa verilerinde, E D I P, R S I, seksen bir nokta dokuz iki E M A, dokuz nokta dört iki F I B O N A C C I. bir Avyo, R S I, yetmiş altı nokta bir bir E M A, dört nokta beş beş F I B O N A C I. bir S G O, R S I, seksen dört nokta üç sıfır E M A, üç nokta bir dört F I B O N A C C I. bir Petun, R S I, yetmiş dokuz nokta sekiz dört E M A, altmış iki nokta dokuz dört F I B O N A C C I. bir B R K V Y, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, yirmi nokta beş beş F I B O N A C C I. bir P L Tur, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, on dört nokta beş sıfır F I B O N A C C I. bir M R C N, R S I, seksen iki nokta bir beş E M A, kırk beş nokta dokuz üç F I B O N A C C I. bir T M Pol, R S I, seksen üç nokta dokuz beş E M A, otuz beş nokta dört sekiz F I B O N A C C I. bir V A K F N, R S I, yetmiş altı nokta altı bir E M A, beş nokta yedi iki F I B O N A C C I. bir D T A S, R S I, seksen iki nokta sekiz iki E M A, otuz altı nokta sekiz sekiz F I B O N A C C I. Bir azalan borsa verilerinde, O Z S U B, R S I, yirmi dokuz nokta yedi sıfır E M A, yirmi bir nokta dört iki F I B O N A C C I. üç Rally, R S I, yirmi dokuz nokta sıfır altı E M A, otuz üç nokta dört sekiz F I B O N A C C I. üç İÇO, R S I, on iki nokta sekiz dört E M A, üç nokta yedi sekiz F I B O N A C C I. üç R A K, R S I, kırk üç nokta beş sekiz E M A, dört nokta dört altı F I B O N A C C I. bir Araz, R S I, kırk nokta dört bir E M A, iki yüz yirmi yedi nokta beş üç F I B O N A C C I. bir I H G Z T, R S I, kırk iki nokta iki altı E M A, bir nokta altı yedi F I B O N A C C I. bir Kuyas, R S I, otuz dört nokta sekiz beş E M A, yirmi iki nokta iki yedi F I B O N A C C I. iki Engine, R S I, yirmi dokuz nokta dört üç E M A, kırk üç nokta iki dört F I B O N A C C I. iki Kuagır, R S I, otuz altı nokta iki beş E M A, yetmiş bir nokta iki dört F I B O N A C C I.
bir Inveo, R S I, otuz altı nokta iki üç E M A, otuz iki nokta bir altı F I B O N A C C I. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, B T C T R Y, R S I, elli altı nokta sekiz beş E M A, üç yüz on dokuz bin dokuz yüz kırk iki nokta bir altı F I B O N A C C I, beş Ettiri, R S I, altmış iki nokta beş bir E M A, yirmi üç bin otuz sekiz nokta üç sıfır F I B O N A C C I, beş P E X G T R S I, elli dokuz nokta dokuz sıfır E M A, otuz dört bin iki yüz sekiz nokta sıfır dokuz F I B O N A C C I, beş M K R T R Y, R S I, elli yedi nokta dokuz beş E M A, on bin dört yüz doksan nokta dört dokuz F I B O N A C C I, beş L T C T R Y, R S I, elli sekiz nokta sekiz beş E M A, bin iki yüz otuz beş nokta sekiz sıfır F I B O N A C C I, üç A V T R S I, elli nokta dört beş E M A, bin elli altı nokta altı üç F I B O N A C C I, beş Soltri, R S I, kırk yedi nokta dokuz dokuz E M A, iki yüz otuz üç nokta yedi sıfır F I B O N A C C I, beş L P T T R Y, R S I, elli üç nokta beş yedi E M A, yüz yedi nokta yedi dört F I B O N A C C I, beş Komptri, R S I, elli altı nokta dört üç E M A, altı yüz otuz üç nokta dokuz beş F I B O N A C C I, beş Atom T R Y, R S I, elli iki nokta iki altı E M A, yüz altmış dokuz nokta beş bir F I B O N A C C I, beş Linktri, R S I, elli bir nokta sıfır dokuz E M A, yüz on dört nokta sekiz altı F I B O N A C C I, beş E T C T R Y, R S I, kırk sekiz nokta dokuz altı E M A, üç yüz nokta beş üç F I B O N A C C I, beş Filtre, R S I, elli sekiz nokta yedi sekiz E M A, elli yedi nokta beş sıfır F I B O N A C C I, beş Deştri, R S I, elli nokta beş beş E M A, sekiz yüz altı nokta sıfır beş F I B O N A C C I beş R L C T R Y R S I elli bir nokta dört altı E M A yirmi iki nokta dokuz dört F I B O N A C C I üç A P T R Y R S I kırk dokuz nokta dört dokuz E M A altmış yedi nokta iki sekiz F I B O N A C C I beş Flotri R S I elli dört nokta iki dokuz E M A on dört nokta altı yedi F I B O N A C C I beş İmextray R S I kırk dokuz nokta üç dokuz E M A sekiz elli F I B O N A C C I beş E O S T R Y R S I elli yedi nokta sıfır altı E M A on altı nokta yedi dokuz F I B O N A C C I beş Senextray R S I elli bir nokta altı üç E M A otuz nokta altı altı F I B O N A C C I beş Dotri R S I kırk dokuz nokta sekiz sekiz E M A seksen yedi nokta beş üç F I B O N A C C I beş Matrixtri R S I kırk altı nokta beş dokuz E M A on beş nokta bir beş F I B O N A C C I dört Ben T R Y R S I elli nokta beş altı E M A otuz iki nokta bir iki F I B O N A C C I beş Erptiri R S I elli sekiz nokta altı iki E M A altı nokta beş yedi F I B O N A C C I beş B N T T R Y R S I elli beş nokta yedi sekiz E M A altı nokta altı dört F I B O N A C C I beş Avaxtri R S I kırk dokuz nokta dört yedi E M A iki yüz yirmi altı nokta bir beş F I B O N A C C I beş Umatri R S I elli dört nokta bir dokuz E M A yirmi dokuz nokta altı dört F I B O N A C C I beş G L M T R Y R S I kırk dokuz nokta yedi yedi E M A üç nokta yedi bir F I B O N A C C I beş U S D C T R Y R S I kırk beş nokta dokuz dokuz E M A on sekiz nokta dokuz dört F I B O N A C C I. üç Batri, R S I, elli iki nokta dokuz altı E M A, üç nokta beş dört F I B O N A C C I. beş Pilatri, R S I, elli nokta sıfır sıfır E M A, üç nokta sıfır yedi F I B O N A C C I. beş G R T T R Y, R S I, elli nokta üç bir E M A, bir nokta sıfır dokuz F I B O N A C C I. beş Turkstray, R S I, elli altı nokta altı dört E M A, bir nokta sıfır üç F I B O N A C C I. dört E N J T R Y, R S I, elli altı nokta sıfır dokuz E M A, dört nokta dokuz sekiz F I B O N A C C I. beş Amptri, R S I, elli nokta bir beş E M A, sıfır nokta sıfır altı F I B O N A C C I. beş C T S I T R I, R S I, kırk sekiz nokta yedi dokuz E M A, bir nokta dokuz sekiz F I B O N A C C I. beş Azalan dijital para verilerinde S T O R J T R Y, R S I, kırk altı nokta altı bir E M A, dört nokta dokuz sekiz F I B O N A C C I. beş Şıpturi, R S I, kırk yedi nokta sekiz beş E M A, sıfır nokta sıfır sıfır F I B O N A C C I. beş A P T T R Y, R S I, kırk nokta sıfır yedi E M A, yetmiş üç nokta sekiz bir F I B O N A C C I. beş C R V T R Y, R S I, kırk nokta üç sıfır E M A, on nokta sıfır bir F I B O N A C C I. beş Eksentri, R S I, otuz sekiz nokta beş iki E M A, sıfır nokta dört sıfır F I B O N A C C I. beşinci. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.